Allah izin verirse seneye evleneceğim.
Ya Osman Usta ne evlenmez, şuna bak, sen ölmüşsün ağlayanın yok.
<laughs> Allah belanı versin.
Adam öldü.
Bela okuma adam, gelmişim bin altı yüz seksen beş yaşına, şunun tipi bak.
<laughs> Koca istiyor.
Git buradan ya, Allah'ım ya Rabbim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz video hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yine bugün köydeyiz arkadaşlar. Köyün sanayisindeyiz, sürünüyoruz. Ulan başımız hiçbir zaman dertten kurtulmuyor. Ama gerçi şikayet etmek ne haddimize. Şükürler olsun her halimize. Osman Usta'dan yardım istemeye geldim arkadaşlar. Evleneceğim de evleneceğim. Parla zincir nerede zincir?
<laughs>
Allah'ım yarabbim ne dediği de belli olmuyor, ölecek. Muhtarın traktörünü aldık arkadaşlar. Traktörle bizim dede mirası kamyonu çekeceğiz. Bildiğiniz üzere çalışmıyor, bozuktu. Hayırlısıyla şu kamyonu bir satmaya gideydik. Ağlan zinciri burada. Bıktık, bu nasıl bir hayattı ya. Şöyle arkadaşlar zincirimizi traktöre bağlayacağız. Bu zincirle kamyonu çekeceğiz inşallah. Haydi bakalım gel gel. Arkadaşlar şu şekilde zinciri sağlamlaştıralım. Ulan bu işler de ne kadar zor arkadaşlar. Zincirimizi bağladık. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Oh, güzel bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Traktör ne de olsa lüks kardeşim. Bakayım zincir geliyor mu? Vallahi geliyor. Zincirimizi bağladık. Şu an eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bizim çalışmayan kamyonu bu traktörle çekeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Çilesiz günüm yok. Dert ararsan çok. Öyle yalnızım ki. Eyvallah dayıoğlu. Adam bize yol verdi arkadaşlar. Yol verenlerin çok olsun. Aman ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde aldandım kaldım. Haydi. Traktörün önünde de maşallah yazıyor arkadaşlar. Siz de maşallah yazın ki nazar değmesin kardeşim. Aydın bakalım. Bak bak zincir de arkada ne güzel sallana sallana geliyor. Kuyruk gibi. Boğazım kurudu. Şurada daha lan arkadaşlar bir bidon su varmış. Şöyle bir suyumuzu alalım kardeşim. Biraz su içeceğim izninizle. Aydın bakalım. Oo, su da vallahi arkadaşlar köy suyu ha. Bizim dede mirası kamyon sürekli bahçede yatıyordu arkadaşlar. İnşallah o kamyonu satarsa kendimize güzel bir şekilde yeni bir tarla alacağım. Bakalım bunların hepsi nasip kısmet. Allah yürü ya kulum dedikçe devam edeceğiz. Hani her zaman ne diyorduk? Vurursunuz eyvallah da ölmezsek sıkıntı büyük. Eyvah eyvah. Haydi oğlum haydi. Arkadaşlar eve de geldik lan. Tofaşı da Kartal'ı da öyle bırakmışım ama arkadaşlar arabayı birazcık kenara almam lazım.
Haydi bakalım.
Bugün işimiz başımızdan aşkın arkadaşlar. Onun için fazla oyalanmamak lazım. Haydi bakalım Tofaşımıza da binelim. Arabanın motoru falan hava alsın diye kaputu açmıştım arkadaşlar. Şöyle bir kenara çekeyim. Lan önümü göremiyorum. Tavuklar çık çık. Ezileceğini zaten iki tane tavuk aldı. Bizim sarı civciv kartalı bu şekilde kenara çek. Lan tavuk ölmüş mü? Yok arkadaşlar, az kalsın tavuğu ezdim sandım. Bizim kamyon bu arkadaşlar. Şimdi bu kamyonu zincirle bağlayıp çekeceğiz. Fiyat elli N C dede mirası. İnşallah güzel bir paraya satacağız. Haydi bakalım kaç lan kaç. Muhtarın traktörü bizim bu kamyonu çeker diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir güçlü olduğunu söyleyebilirim. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir geri geri yanaşacağız ve Zincirle güzel bir şekilde bağlayacağız inşallah. Gel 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 gel. Az bir şey geriye gitmemiz gerekecek. Hatta bayağı birazcık geriye gidelim. Gel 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 hop. Tamam, birazcık geri gittik arkadaşlar. Şimdi zincirle güzel bir şekilde bağlayacağız. Haydi bakayım, gel bakayım böyle zincir. Oğlum bu kamyonun bağlanma yeri yok ya. Vallahi arkadaşlar aldık başımıza belayı. Biz bu zincir neresine bağlayacağız bunu? Şöyle taksak olmadı. Şöyle taksak arkadaşlar. Haydi bakalım. Yo, şuna mı takacağız? Bakayım. Haydi oğlum gel bakayım şöyle. Ananı avradını dur. Taktık da ne oldu ya? Bakayım arkadaşlar bağlanmış mı kontrol edeceğiz. Hemen böyle bir test kontrol edelim abi. Gel bakayım böyle. Gel bakayım. Vallahi geliyor. Bağladık bağladık, sıkıntı yok. Ey maşallah ey, zor oldu ama başardık arkadaşlar. Dedemin kamyonunu götürüyor. Normalde arkadaşlar bunun içine de birinin binmesi lazım. Arkadaki kamyonu kontrol etmek için de inşallah güzel bir şekilde gelecek. Şuradan bir geçebilir miyiz? Geliyor mu kamyon? Geliyordu oğlum, biz buradan nasıl çıkacağız ya? Vallahi arkadaşlar gerçekten çok sıkıntılı, buradan dönmez bu arada. Ben buradan tır döndürüyorum da bu buradan dönmez arkadaşlar. Ne de olsa çok saçma bir şey oldu. Zincirin de kopmasını istemem. Ne de olsa emanet kardeşim. Bakayım geliyor mu? İleriden dönüp geleceğiz. Siz sıkıntı etmeyin. Gel bakayım şöyle. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Kamyonu satmak için ekmek parası. Yapacak bir şey yok. Bak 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 geliyor. Haydi bakayım haydi. Geliyor geliyor. Şunun güzelliğine bak ya. Traktör ne kadar güçlü olursa olsun arkadaşlar. Arkada koca kamyon var gördüğünüz üzere. Bunun normalde arkasına direksiyonuna falan birini oturtturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olmaz. Ama maalesef ben yalnız olduğum için kimsem yok kardeşim. Yapayalnızım. Haydi bakalım. Geliyor geliyor, sıkıntı yok. Sanayiye doğru yapıştırıp gideceğiz. Öncelikle şuradan bir döneyim. Ulan milletin tarlasına da girdik. Düştüğümüz şu duruma bak ya. Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Yaparsın. Arkada kamyon ne kadar ağırsa arkadaşlar. Muhtarın traktörü bile zorlanıyor. Şuna bak ya. Traktör var ya bağıra bağıra gidiyor. Biraz sonra patlayacak. Şuna bak. Yo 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 şaka arkadaşlar şaka. Bu traktör patlarsa var ya muhtar beni düdükler. Birazcık da yavaş hareket etmemiz lazım ki zincir kopmasın arkadaşlar. Kamyon nereye götürüyorsun diye soruyorsanız arkadaşlar sanayiye götürüyorum şu anda. Osman Usta güzel bir şekilde kamyonumuzu tamir edecek. Ondan sonra da güzel bir fiyata inşallah sanayide satacağız diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bunların hepsi nasip kısmet. Sizden de yorumlarda sürekli diyordunuz abi elli N C'yi çalıştır çalıştır. Ben ne yapayım, çalışmıyor, şuna bak. Araba bin dokuz yüz elli model, benden yaşlı, dedemden bile daha eski ya. Ama arkadaşlar dedemin gözü arkada kalmayacak. Siz sıkıntı etmeyin. Lan muhtar mı lan o? Bakayım vallahi muhtar orada. Oğuzhan nereye gidiyor? Sanayiye gidiyorum muhtarım, kamyonu yaptıracağım. Öyle görüşelim. Ay yavaş yavaş, Allah'ım yarabbim az kalsın transiti çizdiriyorduk. Ananı
Ay anasını satayım ya.
Ay Allah belanı vermesin. Sen ne mal bir adamsın ya. Köyde gaza oldu arkadaşlar. Çaktırmayın, bizim kamyonla araba çarpıştı. Biz buradan nereden gideceğiz? Şuna bak. Köyde trafik oldu ya. Ay ay vallahi çıldıracağım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben sakinim, ben iyiyim. Güzel bir şekilde kurtulduk da burada bayağı bir dikkatli olmamız lazım. Vallahi bindik. Bak bak kamyon nereye gidiyor? Mal mısın kamyon ya? Allah Allah. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yapıştı. Oo bak bak muhtarın yeni aldığı tır da burada arkadaşlar. Bunu da biz getirmiştik bildiğiniz üzere. Önceki bölümlerde. Sen oradan gitmeyeceksin oradan. Sen benim arkamdan gideceksin. Sen ne mal bir kamyondun anlamadım ki ya. Arkadaşlar kamyon çıldırdı. Beni geçmeye çalışıyor. Haydi oğlum haydi. Gel gel arkamdan gel arkamdan. Kenardan gel kenardan. İndik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Allah sonumuzu hayretsin. Lan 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 lan.
Kenardan gel, kenardan. Bu Allah kahretmesin ya. İnsan bir yol verir, insanlık da ölmüş. Ah yemin ediyorum kendimi ağlamamak için zor tutuyorum. Çıldıracağım ya. Gel arkamda, lanet olsun içindeki kamyon sevgisine. Bak nereye gidiyor? Nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum? Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya ya. Oy oy vallahi yoruldum arkadaşlar. Bayağı bir yorucu geçiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ne de olsa arkamızda kimse yok. Kendi başımıza gitmeye çalışıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım bu işin sonu ne olacak? Arkadaşlar zorlu yolculuğumuz devam ediyor. Vallahi ömrümden ömür gitti. Lanet olsun içindeki köy sevgisine, insan sevgisine. Vallahi bıktık kardeşim ya. Çok zor arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun kardeşim. Haydi bakalım gel. Gel dön gel. Lan nerede araba varsa çarptık arkadaşlar. Ne kadar direk varsa bize girdi ya. Vallahi oğlum keyifli keyifli. Ne güzel kendi halimizde bir kamyon çekecektik. Ne ara bu duruma geldik arkadaşlar. Sonunda ya. Vallahi ya Rabbi şükür. Arkadaşlar zor oldu ama başardık. Sanayiye geldik. En sonunda şu kamyonu artık bir satalım. Gerçekten ben bıktım. Psikolojim bozuldu. Yemin ederim sinir hastası oldum bu kamyon yüzünden. Gel hadi gel. Gel şuradan da güzelce bir dönek de arkadaşlar. Ben başka bir şey istemiyorum. Bakayım döner mi? Dön dön dön. Dön, bir şey yok. Bir şey yok. Dönersin dönersin hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel. Oh be. Ulan vallahi bıktık arkadaşlar. Bu nasıl bir şeydi ya? Oh. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Sonunda bu kamyonu sanayiye getirdik. İnşallah güzel bir şekilde satacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.